Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Bildiğiniz üzere Netflix ülkemizde yayın yapmaya başladı. Artık Netflix üyeliğini Türkiye'den alabiliyorsunuz. Şirket 1997 yılında kuruldu ancak üye alımlarına 1999 yılında başlamıştı. 2009 yılına gelindiğinde 100.000 farklı içerikle 10 milyon kullanıcıya ulaşmıştı Netflix. 2014'e gelindiğinde ise bu sayı 50 milyon kullanıcıya ulaştı. 2016 yılından itibaren de Türkiye'nin de içinde bulunduğu 100'den fazla ülkede yayın yapmaya başladı Netflix. Netflix'i satın almaya kalktığınızda 3 farklı üyelik biçimi satın alabiliyorsunuz. Bunlardan ilki giriş paketi 26,99 liraya edinebiliyorsunuz bu paketi ve yayınınız 720p kalitesinde oluyor. İkinci paket standart paket 33,99 liraya alabiliyorsunuz. İki farklı ekrandan Netflix yayınlarını izleyebiliyorsunuz ve yayın kaliteniz 1080p oluyor. Premium paket ise 40,99 liraya satılıyor. 4K'ya kadar size çözünürlük sunuyor Netflix ve bunu tam olarak 4 ekrandan edinebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. İsterseniz şimdi Netflix üyeliği nasıl alınır biraz da ondan bahsedelim. Netflix.com adresine girdiğinizde artık üyelik alabiliyorsunuz. Şifrenizi ve parolanızı belirledikten sonra bu ekranla karşılaşacaksınız. Buradan Finish Sign Up butonuna bastıktan sonra bu demin bahsettiğim 3 üyelik biriminden bir tanesini seçmeniz gerekecek. Bu arada bir aylık bedavanızın da bulunduğunu söyleyelim. Bu bir aylık bedavayı satın alımı gerçekleştirdikten sonra yapabiliyorsunuz. Oldukça kolay bir satın alım gerçekleştiriyorsunuz. Buradan kredi kartlarınızla alış yapabiliyorsunuz veya PayPal hesabınızdan alış yapabiliyorsunuz. İsterseniz kredi kartı ilk önce bir göstereyim. Buradan size özel isminizi, soy isminizi, kart numaranızı ve kredi kartı bilgilerinizi girdikten sonra Start Membership butonuna bastıktan sonra Netflix'e artık erişmiş oluyorsunuz. PayPal bundan da kolay bir çözüm sunuyor size. PayPal hesabınızı buraya tanıttıktan sonra artık Netflix kullanmaya hazırsınız demek oluyor. Şimdi isterseniz aldığımız üyelikle Netflix'e giriş yapalım. Aldığımız üyelikle Netflix'e girdik. Hemen yukarıda Netflix'te popüler olanları görüyorsunuz. Altta ise bütün diziler ve filmler türlerine göre sıralanmış durumda. Bazı diziler ve filmler Netflix'e özel olsa da Netflix, yani televizyonda yayınlanan programları da Netflix üzerinden izleyebiliyorsunuz. Hemen mesela Netflix'e özel olan bir tane diziyi açalım. Nasıl göründüğünü de size göstereyim. Narcos mesela.
Giriyorsunuz. Çok kısa bir bekleme süresi sunuyor size. Yani arayüzünün oldukça hızlı olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir şekilde de takılma veya ne bileyim donma söz konusu olmuyor. Dizi başladıktan sonra da buradan dizinin diğer bölümlerine erişebiliyorsunuz. İlk açtığınız dizi birinci bölümünden başlıyor. Hemen yanından altyazı seçeneklerini seçiyorsunuz. Türkçe altyazı desteği de Netflix'te şu an aktif durumda. Hemen yanından da tam ekran yapma gibi herhangi bir zaten video izleme aracında olan bütün özelliklere erişebiliyorsunuz. Netflix'e bu şekilde üye oluyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.